Photoshop'ta araçların kullanımı 3. bölümdeyiz. Hemen başlayalım. Evet, burada ilk önce anlatacağımız Pen Tool aracı. Pen Tool aracı nedir? Kısaca şekil çizim aracıdır. Çok profesyonel kullanımları vardır kullandığınız sürece. Hemen başlayalım. Evet, bir çizim oluşturmak için ilk önce başlangıç noktası oluşturuyoruz mouse'u bir defa tıklayarak. Ardından ikinci bir noktaya tıklıyoruz. Basılı tutup bakın şekil verebiliriz. Burada istediğimiz şekli verdikten sonra bakın ister birleştirelim. Birleştiriyoruz son noktamızda. Evet, birleştirdik. Peki ne olacak? Hemen buradan bu yaptığımızı bir şekil olarak belirtebiliriz. Çizdiğimiz yolu silebiliriz. Evet. Şekil olarak belirtelim derken hemen buradan değinelim. Evet, bakın. Gördüğünüz çizdiğimiz alanı bir şekil olarak yapıyoruz. Bu şekilde Photoshop'ta nasıl şekiller yapacağımızı da öğrenmiş olduk. Evet. Bu çizdiğimiz alanı seçim hale getirebiliriz. Sonra seçtiğimiz yolun içini doldurabiliriz. Bakın gördüğünüz gibi. Sonra çizdiğimiz yolu stroke path dediğimiz olay. Buradaki çizim alanı doldurmak demektir. Bakın brush'ı seçiyorum ve doldurma işlemi gerçekleştiriyorum. Fakat fırçam siyah renkte olduğu için doldurma işlemini gerçekleştirmez. Evet, dediğim gibi stroke path buradaki çizgini doldurmak demektir. İçinde sadece dış çizgisini doldurur. Onun için dış çizgisini dolduracağımız için fırçamızın bakın. Fırçamız bu kadar büyüklükte dolduracağı için bakın büyük bir dolgu alanı oluşturacaktır. Biz bunu küçültüp 3 piksel yaparsak Pen Tool aracını aldıktan sonra stroke path yaptıktan sonra tamam dedikten sonra bakın gördüğünüz gibi mavi bir çizgi alanı oluşmuştur. Ardından delete path diyerek çizdiğimiz alana ulaşabiliriz. Evet, bu şekilde hoş efektler verebilirsiniz. Burada amaç olan Pen Tool'u nasıl kullandığımız. Gayet hoş efektler verebilirsiniz.
Tamamen size kalmış. Peki biz bu yol çizdik. Nasıl düzenleyeceğiz? Hemen bakın. Artı işareti olan Add Anchor Point Tool dediğimiz olay bir alana nokta koymamıza yarar. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde noktalar koyabilip daha da şeklinizi biçimlendirebilirsiniz. X dediğimiz olay yine aynı şekilde bakın. Buradan noktaları çıkarmamıza yarar. Gördüğünüz gibi. Evet. Convert Point Tool dediğimiz olayda burada noktalarla oynamamıza yarar. Ya da noktaları CTRL tuşuna basarak belli bir yere taşımaya yarar. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde ayarlar yapabilirsiniz. Evet. Hemen kısa bir özellikten bahsedelim. Demin de söylemiştim. Bu seçtiğim alanı hemen siliyorum. Yeni bir katman oluşturuyorum. Evet, Pen Tool ile hoş bir efekt çiziyorum şu şekilde. Evet, CTRL tuşuna basıyorum. Bu şekilde biraz kaydırma yapıyorum. Evet. Bu alanı katman bir üzerindeyken fırçanın boyutunun büyüklüğüne bağlı olarak stroke path yapacağım. Yani yolu dolduracağım. Bunun için yine fırçam dediğimiz gibi 3 piksellik bir alan olsun. Pen tool aracını seçiyorum. Stroke path diyorum. Ve buradan fırçam seçili olacak. Çünkü ben fırçayı kullanmak istiyorum. Buradan bu araçları da kullanabilirsiniz. Yani Simulate Pressure dediğimiz olay nedir? Basınca duyarlı olarak yolu çizmeye başlar. Buradan hafiften çizim, yavaştan kalına doğru gider, sonra tekrar azalır. Evet, alanı doldurup sonra tekrar delete path diyorum. Bakın gördüğünüz gibi bir şekil oluştu. Hemen Layer Style katmanını açarak buradan Outer Glow efekti veriyorum. Bakın bu şekilde bir efekt oluşmuş oluyor. Evet, Pen Tool aracımız bitti. Şimdi text aracından bahsedelim. Text aracımızda yazı yazmamıza yarar. Bunun ötesi işlemi nedir? Bakın buradaki aracı tıklayarak yazımıza alt alta yazdırabiliriz. Gördüğünüz gibi.
Yine buradan CTT tuşuna basarak döndürme işlemini yapabiliriz. Ekstra olarak yazımızı düzenlerken bakın burada bir alan çıkacaktır. Ya da bundan başlayalım. Buradaki olay yazımıza şekiller vermemizi sağlar. Bakın gördüğünüz gibi 3 boyutlandırma yapabilirsiniz. Bunun haricinde buradaki araç yazının özelliklerinin olduğu bir araçtır. Buradan yazı tipimizi, bu araç açılı olduğunda ve text katmanımız seçili olduğunda illa aktif olması gerekmez. Bu şekilde yazı şeklinde değiştirebiliriz. Bakın buradan boyutunu, buradan harflerin arası boşlukluğunu, buradan harflerin yüksekliğini ve genişliğini ayarlayabiliriz. Buradan kalınlığını, italikliğini ayarlıyoruz. Buradan keskinliğini ya da yumuşaklığını ayarlıyoruz. Evet, ekstra olarak yine bu şekilde bir alan oluşturup içine yazılar yazabiliriz. Bu işlem daha çok web tasarımı yapanlar için uygundur. Ya da dergi kapak tasarımı yapanlar için. Evet, yapmamız gereken text aracını aldıktan sonra mouse'un sol tuşuna basıp ne kadar bir alanlık yazıya, kısma yazı yazacağımıza bağlıdır. Buradan yazımızın boyutunu 10 piksel yapıyorum. Ve yazmaya başlıyorum. Bakın gördüğünüz gibi. Evet, bakın burada harfler arası boşluk olduğu için hepsini seçip bakın. Buradaki boşluğu sıfıra indirir, bana bir hata verir. Hepsini sıfıra indirger. Evet, bakın buradan harfler arasındaki boşluğu ayarlayabiliyoruz. Evet, yine aynı şekilde bunlarla paragraf stilleri de oluşturabiliriz. Bakın paragraf kısmına geliyoruz. Hepsi sola. Bu şekilde bakın gördüğünüz gibi. Ayrıca bir paragraf editörüdür. Buradan kaç point öteden başlayacağını, ilk başlığın, ilk satırın ne kadar uzakta başlayacağını hepsini ayarlayabiliriz. Hyphendate dediğimiz olay nedir? Cümle heceleme olayıdır. Hemen gösterelim onu da. Aslında basit bir işle. Evet, hemen text aracım açılı olarak bakın bu alanı küçültüyorum. Evet, yazımızı yazıyoruz.
Bakın Photoshop eğitimleri yazdım. Yazımızı küçültüp aşağı çektim. Bakın gördüğünüz gibi. Ben bunu açtıktan sonra metin şekillendirme kısmını açtıktan sonra HyperNet'i kaldırırsam bakın gördüğünüz gibi parça parça böler. Eğer HyperNet seçiliyse bakın tırnak işaretleri koyarak cümleyi hecelere göre böler. Evet, bunun yanında hemen bu nedir? Bu demin evet çizdiğimiz gibi bakın hemen ardından bir şekil çiziyorum. Bu araç ile şeklini oynatabilirim ya da CTRL tuşuna basarak şuradaki Direct Selection kısmını açabilirim. Bakın Direct Selection kısmında bu sefer katmanla çizdiğimiz yollarla oynayabiliyoruz. Diğer aracımızda da seçtiğimiz yolu taşıyabiliyoruz. Evet, bunların yanında hemen buradaki şekil araçlarımızdan bahsedelim. Rectangle Tool dediğimiz araç, bakın gördüğünüz gibi bir çizim alanı oluşturur. Ve o renk şuradaki renkle doldurur. Onu nasıl ayarlıyoruz? Hemen gösterelim. Evet, buradaki yolumuzu silelim ilk önce. Evet. Buradaki renk hangi renkse o şekilde doldurur. Bakın gördüğünüz gibi bunlar da bir şekil olduğu için shape olarak adlandırır. Ardından bu şekil bunları da tıklayabiliriz buradan. Ya da buradan da seçebilirsiniz. Bakın buradan seçtiğimizde radius değeri var. Bu nedir? Köşelerin kıvrılma oranıdır. 20 piksellik bir kıvrım yap diyorum. Evet, bakın çizdiğimde gördüğünüz gibi bana 20 piksellik bir kıvrım payı verecektir. Bu şekilde yine yuvarlak, düz bir yuvarlak çizmek için Shift tuşuna basmanız yeterlidir şekli çizerken. Harici olarak Polygon Tool dediğimiz olay yine bakın bu şekilde çizimler yapmamıza yarar. Line Tool dediğimiz araç yine bakın bu şekilde düz hatlar çekmemize yarar.
Evet, son olarak Custom Shape Tool dediğimiz olay. Photoshop'a yüklediğimiz eklenti olarak shape'ler yani şekiller bulunur. Ya da Photoshop'la birlikte gelen kendiliğinden özel şekiller vardır. Bakın bir ampul simgesi ya da bir ok işareti vardır. Ya da dediğim gibi bakın bir şekil oluşturabiliriz. Hemen şeklimizi oluşturuyoruz. Son aşamayı gösterelim. Bakın. Evet, bu şekilde yaptım. Ben bunu ne yapıyorum? Define Custom Shape'ten şekil olarak belirliyorum. Evet, belirledim. Şeklimi buradan Custom Shape Tool'dan bakın bulabilirim gördüğünüz gibi. Bakın buradan boyutunu ayarlamak bana kalmıştır. Gördüğünüz gibi. Bunun işlevi de bu şekildedir. Evet, gördüğünüz gibi. Photoshop'ta araçların kullanımı son olarak bunları göstereceğim. Ekranda gördüğünüz buna 3 boyutlandırma için el seçim, büyüteç, renk paletleri ve bir de buradaki aracımız önemli bir araçtır. Gelecek ders görüşmek üzere.